Arkadaşlar, ben Komedi Diyarı'ndan Furkan Çelen. Wattpad nasıl kullanılır? İstek vardı. Wattpad nasıl kullanılır? Hemen şimdi Wattpad'ımıza giriyoruz. Önceden ben kullanıyordum bunu. Şöyle baştan başlayalım. Böyle en son okuduğum şeyler var. Buralardan alttaki maviler hani kitabın ne kadar okuduğun. Saf Dili bitirdim. Bilmek ayıp değil de komik vakaları okuyorum şu an. Buradan kütüphane var. Veya istediğiniz tüm kitaplar buradan var. Mesela ne diyelim, ya istediğiniz şeylere ulaşabiliyorsunuz. Mesela Ayşe Kulin'in, yanlış yazdık. Neyse köprü çıksak çıkar zaten. Ayşe Kulin'in Köprü. Arşivde hiç hikaye yok. Demek çıktı. Bakalım. Buralarda istediğiniz kitapları geçtik galiba. Evet, bulur. Böyle bir kitap. Okuyabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Buralarda resimleri de var. Başka köprü kitaplarının. Okuya basıyorsunuz. O sizin kütüphanenize ekliyor. Benim kütüphanem bura. Kütüphanenizde istediğiniz gibi, hatta ne açalım? Saf dili açalım. Bitirdim ama. Şöyle gözüküyor böyle. Böyle. Böyle gözüküyor. Böyle aralarda reklamlar var. Aşağı doğru, yukarı doğru çıkıyorum ben şu an bitirdiğim için. Böyle yukarı falan çıkabiliyoruz. Güzel bir uygulama. Ben kullanıyorum açıkçası. Yani sınavlarda falan çıktığı zaman kitap almıyorum. Buradan kullanıyorum. Veya internetten de indirebiliyorum ama güzel bir uygulama. Uygulamanın sorunu şu. Kullanıcı adı bulurken çok zor buluyorsunuz. Onun için ben kullanıcı adını, yani açık söyleyeyim, bir aydır aradım. Bir aydır kullanıcı adı aradım. Sonunda buldum yani. Yani attım yani kafadan tüm harfleri sıraladım yani. Çok zor buluyorsunuz ama çok güzel bir uygulama. Ben kullanıyorum, memnunum. Sizin de kullanmanızı tavsiye ederim. Üye olmayı unutmayın efendim. Teşekkür ederim.